Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir masal anlatacağım. İsmi Güzel Yelelerime Ne Oldu? Ormanı birer kah kahverengi yerleri, sahba, sapsarı tüyleri ve güçlü pençeleri olan Pele adında genç bir aslan yaşarmış. Aslan sık sık ormandaki gölün kenarından gider ve gölde kendi yansımasını seyredermiş. Aslan Pele, "Vay be, ne kadar güzel bir yele. Şu kuyruğun ucundaki püsküllere bak. Allah beni ne kadar güzel yarar, yaratmış" diye kendi kendine konuşup dururmuş. Ormandaki arkadaşlarının onun bu durumu şaşkınlıkla izlerken zaman zaman genç aslan kibirli davranışlarına kızarmış, ancak küçükle, küçüklükten bir biri onunla aynı gölde serinleyip aynı ağacın etrafında oynadıklarını için Aslı onun iyi bir kalbe sahip olduğunu bilirmiş. Aslan Pele bir gün yine kendisini izlem, izlemek için gölün kenarına gitmiş. Bir sağa bak, bir sola dönüyor. Yerlerine ne kadar olduğunu düşünüyormuş. Aniden ormanın derinliklerinden bir takım sesler işitmiş. Sesler arttıkça kaçışan işitmiş. Sesler artık kaçışan hayvanları görmeye başlamış. Aslan umursamaz tarafı, tavırlarını gören arkadaşlarından biri "Çabuk kaç ve bir yere saklan, avcılar geliyor" diye bağırmış. Çok geçmeden avluya gören Pele ve var gücüyle koşmaya başlamış. O kadar hızlı koşuyor ki önündeki dikenli Çalılar far, farkına varmadan ve kendisini onlara hiç içinde bulmamış, bulmuş. Aslan Pele avcıları kurtulmuş ama çalılıkların arasında öylece kala kalmış. Hareket ettikçe çalılıktaki dikenler canı, canında daha çok acıtıyormuş. Ah kuyruğum, güzel yele, yelelerim, yardım eden yok mu diye inlem, inlemeye başlamış. Onun duyan maymunlar ağaçtan ağaca sıçrayarak aslanın yanına gelmiş. Zavallı aslan avcılıkta kıvranarak lütfen beni kurtarın. Bütün bedenlerim dik <coughs> dikenlerim dolu diyormuş. Maymunlar aslanı bedeninden dikkatli tek tek çıkarmaya başlamış. Fakat çıkardıkları her dikenleri birbirine aslında aslanın tüylerine dökülüyormuş. Dikenler tamamen çıktığında ise genç aslanın vücudu güzel yerlerinden geriye tek bir tüy bile kalmamış. Arada, aradan birkaç saat geçmiş. Pele kendini daha iyi hissetmeye başlamış. Toparlayarak gül, güle doğru görüş, yürümüş. A, maymunlar onu engellemeye çalışmışlar ama genç aslan hiçbirini dinlememiş. Çünkü nasıl göründüğünü çok merak ediyormuş. Gölün yanına vardığında bir de ne görsün? Yüzü yüzü yara bere içinde bir aslan karşısında duruyormuş. Tüysüz. Bu gerçekten ben miyim? Yerlerimi Me ne oldu? Ah benim güzel yelerim diye yakınmaya başlamış. Bu hali ortalarda görünmek istemiyormuş. Bu yüzden ormandaki pek fazla hayvanları uğramadığını bir köşeye saklamaya başlamış. Ar- arada sıra göl kenarı gidiyormuş. Eski haline dönüp dönmediğini bakıyor ama her seferde hayal kırıklığıyla köşesine geri dönüyormuş. Aslan Pele zamanla göl köşe, kö, kenarına hiç uğramam, uğramaz olmuş. Yiyecek aradığımızda zamanların harici gizlenen yerden hiç çıkmıyormuş. Bir sabah bazı sesler duyar uyanmaz gözleri ha o, ovuşturup etrafına bakınca arkadaşları kesin doğru geldiğini dö- dö- görmüş, olan bitenmiş. Biteni maymunlardan öğrenen arkadaşları günlerdir onu arıyormuş. İçlerinden biri başına neler geldiğini biliyoruz. Pele nasıl göründüğünün hiçbir önemi yok. Sen bizim arkadaşımsınız demiş ve eklemiş, arkadaş ar- arasında dış görünüşü hiçbir önemi yok. Önemli olan iyi ve saygılı bir arkadaş olmaktır. Bu sözler sonra Pele hayatta dış görünüşü daha önemli şeyler olduğunu ve arkadaşlarıyla birlikte yuvasına geri dönmüşler. Arkadaşlar, burada kitabımız sona eriyor. Yarın devam edeceğiz. Görüşürüz.